Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün Range Rover çekeceğiz. Evet. Şaşmayacağımız olan o değerli konuğumuz Ramazan abi. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Bünyamin, nasılsın abi?
İyiyim abi elhamdülillah. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim Bünyamin, çok sağ ol, iyiyim ben de.
Abi bugün 4x4 bir aracımız var.
Evet.
Hiç offroad yaptın mı abi?
Offroad daha önce yapmadım değil, yaptım ama çok da böyle güzel anılarım olduğu söylenemez offroad ile ilgili. Şimdi biz araziye çıkardık eskiden. Araziye çıktığımız zaman arazide yağış vesaire bunlar çok fazla oluyor biliyorsun. Biz de bindiğimiz araçlar ya Clio olurdu ya işte <laughs> Renault Symbol olurdu veya Fiat Doblo olurdu. Biz onlardan biriyle offroad yapalım dedik ama <laughs> arabayı olduğu yerde orada bırakıp gelmiştik. Öyle bir <laughs> anımı hatırlıyorum, onu söyleyebilirim.
Abi seni bu yüzden dolayı tebrik ederim. Yani Renault Clio, Symbol falan büyük bir cesaret. Şey yani Renault'un da o has araçlarını. <laughs> Abi
Bir de Symbol'un eski kasaları oluyor böyle biraz daha <laughs> direksiyonlarının sert oldu.
Aa. <laughs>
Biz onunla denemiştik. Yani <laughs> öyle bir anım olmuştu.
Abi istersen arabayı tanıtmaya başlayalım.
Jahilia, oh Jahilia, I hear you call my name. You're a shadowy road that I don't wanna go, that I don't wanna go down again. Jahilia, oh Jahilia, I hear you call my name. You're a shadowy road that I don't wanna go, that I don't wanna go down again. Let me tell you about my other life. I was close to nearly losing my mind. Sometimes I thought I wouldn't make it out in the dark without a way or a light.
Range Rover aslında güzel bir araç Range Rover Bünyamin. Yani SD4 4 çarpı bir model bu da. Tasarımı mesela bakıldığı zaman çok güzel oluyor. Ben bu arabayı yani kemikli bir kere duruyor. Halk diliyle yani kemikli duruyor. Sağlam bir araç. Her şeyden önce. Hatlara baktığın zaman mesela geçişler olsun, yanları olsun, ondan sonra üst konsept olsun.
Kaslı duruyor.
Evet, yumuşak, çok böyle yumuşak güzel geçişler yapılmış arabada.
Araç genel olarak. Aynen.
Ben SUV'un bu tip modellerini seviyorum yani. Bu aslında tam SUV da sayılmaz. Yani çünkü SUV'un araçları biraz daha J segment araçlarda biraz daha kasa yüksek olabiliyor. Bu biraz daha orta SUV da diyebiliriz. Yani ben öyle bakıyorum bu araca. Bundan dolayı çok güzel bir araç. Çok tercih edilen de bir araç. Türkiye'de İngiliz yapım bir araç. Galler 1937 Galler sahillerinde işte tasarlanmış, ondan sonra piyasaya sürülmüş bir araç. Bence güzel bir araç. Beyaz da bu arada çok yakışıyor arabaya.
Bence de, çünkü tavanın üzeri abi siyah.
Diyebilirim. Evet.
Böyle panjurlarda falan ön tarafta alt ızgaralarda gayet güzel siyah detaylar verilmiş. O kaslı durmayla da böyle siyah beyaz çok yakışıklı diyor araba.
Bir de şöyle bir özelliği var.
Maşallah.
Yani siz mesela Range Rover'a dışarıdan baktığınız zaman, bu kasa için söylüyorum ben. Dışarıdan bakıldığı zaman SUV gibi durmuyor aslında çok fazla. Yani duruyor da çok fazla değil.
Yetenekli. <laughs>
İçeri girince o yüksekliği, ondan sonra SUV'dan beklenen performans nedir? Yani yüksek olması. Aracın araziye, işte arazideki duruşuyla alakalı, arazideki gidişiyle alakalı, sizi yarı yolda bırakmamasıyla alakalı.
Aynen. O meseleye geleceğiz, yarı yolda bırakmamayla alakalı da abi.
Onun için güzel bir araç abi. Yani
Yanlış bilgi vermemek adıyla oradan bir bölüm. Abi istersen kaputu açıp motora bir bakalım.
olur.
Neler var neler yok.
Anahtar bendeydi. Gene klasik kaput açma işte. Şu ortada bir kopçası var. Tuttuğunuz zaman amortisörlü olması gerçekten iyi.
Amortisörlü kaput olması iyi bir şey. Abi burada motorumuz var. 2.2 SD4 190 beygir 420 Nm torku var.
Evet. Torkun 420 olması gene yani arazi aracı, araç arazi aracı olduğundan dolayı hani araç arazi için yapılmamış.
420 torku var.
Arazide kullanmaya elverişli olduğu için 400 tork olması o itişi, ondan sonra o kalkışı, mesela traktör düşün. Traktör kalkışta evet yavaş kalkıyor ama güç fazla üretildiği için o diskler arasındaki salınım çok sağlam yapıldığı için bu araçlarda da 400 torkun olması ya 420 torkun olması bence güzel bir detay olmuş diyebilirim.
Aynen abi. Güzel bir şey. Halk tarafında biraz Range Rover'ın motorları çok arıza yapıyor diye bir şey var. Ama Range Rover'ın açıklaması birazcık şöyle abi. Bu arabayı yüksek devirli kullanmazsanız, yan hava filtreleri, yağ bakımını yan yapmazsanız, yağını doğru bir şekilde kullanırsanız, yağ bakımını hep aynı zamanda yaparsanız bu arabayı kullanabilirsiniz diye. Genel olarak internetlerde de olan bilgiler 150 bin kilometre sonra motor iniyor aşağı diyorlar. Bunu rentçiler de diyor. İyi.
Yani şöyle söyleyeyim.
Rentçiler için iyi bir şey abi bu.
Ben açıkçası şöyle söyleyeyim. Yani şimdi motorda bu onun için bir dezavantaj yani. Bunu ben de bir dezavantaj ve eksi bir puan olarak hanesine yazabilirim. Çünkü Range Rover, eğer ki siz Range Rover tipi bir araca biniyorsanız, J segment bir araba istiyorsanız bence kullanıcı olarak benim şöyle bir kuşkumun olmaması gerekiyor. İşte bu arabanın ben yağını doğru kullandım mı? Bak değiştirmekten bahsetmiyorum. Yani bütün araçları zaten yağlarının değiştirilmesi gerekiyor. Sonuçta ben bu aracın yağını değiştirmediğim zaman araçta belli bir zaman sonra arızalar ve arızalar olacaktır, meydana gelecektir. Bu kaçınılmazdır. Bundan bahsetmiyorum.
Ama ben şunu sürekli düşünmemem gerekiyor. Ben Range'e biniyorsam işte aracın yağdan dolayı bana problem çıkaracak mı? Veya kullanıcı işte ben yüksek devirde alçak devirde kullanıyorum. Benim şöyle bir kuşkumun olmaması gerekiyor. Ben Range'e biniyorsam eğer ki bunları konuşmamamız gerekiyor. Bir örnek vereyim mesela. Mercedes'in bir aracını konuşalım. GLS serisi veya GL serisine baktığımız zaman o da bir arazi arabası. Veya XC90'a baktığımızda XC40 ki kendi segmenti Range Rover'ın. Onlara baktığımızda biz bunları konuşmuyoruz mesela. Range için de bunu konuşmamamız gerekiyor. Bu kesinlikle eksi bir puan olarak yazılabilir. Bunu söyleyeyim yani.
Bence de kesinlikle. Şöyle arabanın o güzel duruşu çaprazda. Abi yan tarafta 20 alaşımlı jantlarımız var. Arka ön disk çapı 300 milim. Ön disk çapı 300 milim. Arka disk çapı 302 milim. Yandan da gayet kaslı bir görünüşü var abi. Asıl tasarımı buradan da çıkıyor gibi.
Yani ben aslında konuşmamızın başında da bunu söylemeye çalışmıştım. Şimdi geçişler çok yumuşak. Bir kere hissetmiyorsunuz onu.
Aynen.
Yani buradan bakıldığı zaman, önden bakıldığı zaman, arka taraftan bakıldığı zaman aracın gerçekten duruşu çok güzel. Yani spor duruyor. Şimdi 20 alaşım jant bu arabada mesela 17 ve 18 koyduğunu düşünsene. Ne kadar kötü gösterir.
Aynen.
Yani arabaya açıkçası yakışmış, arabayı sırtlamış böyle, arabayı böyle bir koltuk değneği gibi ekstra bir hava katmış diyebilirim 20 alaşım jantlar için. Bagaj otomatik olarak anahtardan açılabiliyor. Basıyorsunuz açılıyor. Bu da bence gayet güzel bir özellik. SUV araçlar için kesinlikle.
Kesinlikle 2012 model bir araç. Yani elektrikli bagaj kapama falan var.
Evet.
Abi bagajımız 575 litre. Koltuklar yatınca da 1445 litre.
Evet.
Ama şu da var. Bu araçların bagajları ile ilgili bayağı bir litreleriyle ilgili farklı değişimler oluyor. Ona bir bilgi yok yani. Ama çok değiştiriyorlar. Neden onu hiç bilmiyorum. Birisi diyor 1000 litre koltuklar yatınca. Kimisi öyle farklı farklı rakamlar söylüyor. Ama genel olarak öyle.
Ya bana sorarsan Bünyamin, açıkçası şöyle söyleyeyim ben. Bu araç için 575 litre ve işte 1000 litre bir bagaj hacmi olduğundan bahsediliyor. Bu kullanıcıya göre bence değişen bir durum. Yani bu artı bir özellik olarak da konulabilir, eksi bir özellik olarak da konulabilir ama ben kendim Range Rover'a biniyorsam eğer ki ya bunun arkasına ne koyabilirim ki ya? Kampa mı gideceğim veya şey mi yapacağım? Evet, araziye gidebiliyoruz. Arazi için elverişli bir araç olduğunu söyledik ama bu araç biraz daha böyle bir şeyleri taşımak veya bu o tip bir araç değil. Ben onu anlatmaya çalışıyorum. Bagajının büyük olmasıyla ve küçük olmasıyla alakalı. Bence gayet güzel veya şık diyebilirim.
Buradan bagajı kapatıp devam edelim abi.
Anahtarsız da şurada hemen Range yazısının altına, şuna tıkladığın zaman açılabiliyor.
Abi aracımız arkadan gözüktüğü gibi de SD4 yazıyor. Ondan sonra alt egzoz çıkışları. Bunlar gerçek çıkışlar bu arada, sahte değil.
Evet.
Gayet
4 silindirli, 4 silindirli aynı şekilde araç 4 silindirli olduğu için o süspansiyon olsun, ondan sonra aracın gidişiyle alakalı genel bir iyi bir dinamik var diyebiliriz Range Rover için.
kesinlikle. Bu arada aracımızda 360 kamera var abi. Evet abi, 2012 model araca göre 360 kamera var. Ben şu an buna çok şaşırdım.
Aracın farları biraz bence işte olağanın aslında dışına çok çıkmamış ama model olarak benim hoşuma gitti. Eski tip bir far. Bu zaten aracın modeliyle alakalı. Fakat bu tip araçlarda şöyle bir özellik var. Bunlara gece gündüz far entegresi yapılabiliyor bu araçlarda. Yani gece gündüz far entegresi bu aslında güzel bir özellik bakıldığı zaman.
Gayet güzel özellik.
Ön dizaynı biraz daha bence şık yapabilirlerdi. Özellikle şu kısım için konuşuyorum. Burası için çok güzel. Yani aracın şu kısmı, şu kesik hatlar, şu güzel hatlar güzel ama şurası için biraz daha farklı bir konsept denenebilir.
Kesinlikle.
Belki de yeni kasalarında, yani yeni kasalarını çok incelemedim.
Yeni kasaları bence gayet daha şık.
Evet, yeni kasalarında
Yani çok toparlamışlar. Arka planı full değiştirmişler. Ön planı aşağı yukarı yine aynı ama arkayı full değiştirmişler.
belki yeni kasa yani yeni kasa araçlara çok benzerlik göstermiyor diyecektim ben de. Yani çok yeni benzerlik göstermiyor ama güzel bir araç.
Göstermiyor.
Böyle Bünyamin. Güzel bir araç, gene söylüyorum.
Abi istersen içeri geçelim.
Olur.
İçeriği tanıtalım. Ondan sonra sürüşe gidelim. Oradan sürüşten de bir bakalım nereye gidiyoruz abi. <laughs> Offroad yerine gidiyoruz abi oradan da.
Araziye çıkaracaksın bizi. <laughs>
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız çok seviniriz. İstediğiniz arabalar olursa da yorumlara tekrardan atmanızı rica ediyoruz.
Geçiyoruz.
Arka kısmı tanıtmaya geçiyoruz. Abi buraya bakınca benim önceki videoda da dediğim şey panoramik cam tavan.
Tabii.
Arkayı çok açmış. Abi koltuklarımız bir oyuncu koltuğuna benziyor abi.
Benim koltuklar acayip hoşuma gitti yani. Ben koltuk araca zaten bindiğin zaman direkt sarıyor koltuk.
Aynen öyle.
Açıkçası şunu da söyleyeyim Bünyamin. Koltukların renginin kırmızı olması, yani bu renkte olması, yani bu renk tonunda olması aracı gerçekten acayip yakışmış diyebilirim. Çok güzel olmuş.
Kesinlikle aracın içini de açmış.
Biraz bej olması veya işte siyah olması veya farklı bir renk olmasındansa bu çok güzel olmuş. Burada yine aynı şekilde Klimalarının soketlerinin burada olması. Burada şey bir eksiklik olarak yazılabilir. Tabii biraz eski model olduğu için.
Bir eksiklik bu şarj şeyi yok abi, aparatı yok.
Burada aynen ben de onu diyeceğim.
O çok kötü oluyor.
Şarj soket yerlerinin olmaması. Yani kafa kısmına bakıldığı zaman gene güzel. Ama <clears throat> bir eksi olarak şunu söyleyebilirim. Yani koltuklar çok güzel. Evet. Koltuklar gerçekten güzel dedik ama ben burada <laughs> oturduğum zaman direkt şey yapıyor. Yani önümü tamamen kapatıyor. Bu biraz daha şoför koltuğu olduğu için yatırılmış, kaldırıldığımız, yani şu bundan daha yüksek mi duruyor bilmiyorum ama yani bu biraz daha kapatıyor.
Abi bu bundan daha yüksek duruyor.
Şöyle yolu görebiliyorsunuz. Yani bilmiyorum, biraz eksik olarak söylenebilir mi? Ben çok şey yapmıyorum. Tabii gene kol dayamamız var aynı şekilde.
Burada kol dayama var. Yani bu araca arkasına 3 kişi binilir ama çok rahatlıkla binilemez.
Ön taraf kokpite istiyorsan geçebiliriz.
Geçelim abi. Abi hiç kokpite geldiğimizde benim bir eleştirim olacak. İlk baş eleştirimi söyleyeyim. Abi önceki Passat Variant videosunda torpido bu yani kısaydı. Ve o yüzden de çok sevdim ama burada bakınca böyle gemi gibi gidiyor yani uzunlukta. Bence bu bir eleştiri olabilir. Benim kendi görüşüm. Abi içeride de ekranımız burada. Gayet yani şık bir yerde. Şoförün dikkatini dağıtmayacak bir yerde bence. Burada araçta koltuk ısıtmalarımız var. Yokuş iniş desteği. Burada sürüş modlarımız var.
Arazi modu aynı şekilde.
Aynen. Burada kum, çakıl, kar, ondan sonra ormanlık yol, çamur.
Yani aslında her türlü arazinin durumuna göre bir mod konulmuş buraya. Yani ön göğüsle ilgili de ben söylediğine kesinlikle katılmıyorum. Çünkü aracın yani araç SUV model olduğu için motorunun da tabii ona göre dizayn edilmesi gerekiyor. Ya bu görünüş de Passat'tan yani Passat'la kıyaslamıyorum. Bu görünüş güzel bir görünüş diyebilirim.
Olabilir abi.
Koltuk ısıtma aynı şekilde var. Her iki tarafta şoför koltuğu, bir de yan yolcu koltuğunda var. Onun dışında sayabileceğimiz,
Abi Range Rover'da şunu da burada anlıyoruz. Normalde biz bahsettik ya, Range Rover spor araba değil. Çok devir yapılmasını istemiyor Range Rover. Bu bir gerekçe değil tabii ki de.
evet.
Ama Range Rover yani burada bir sürü arazi şartları, koşullarını koymuş ama bir asfalt yani bir spor şeyini koymamış. Yani burada da anlaşılıyor bu arabanın asıl üretimi arazi. Ufak araziler için.
Hani kastın eğer ki S modsa S mod var bu araçta.
Yo S var, yüksek devir atım ama burada sadece böyle süspansiyonları sertleştirmek falan bu gibi benzeri şeylikler yok.
Yani sport yüksek devir. Ya SUV'un genelde özelliği o oluyor zaten. Süspansiyonla alakalı. Yani o yayları aslında ayarlıyor. Mesela Mercedes'in GLS serisi var. O aracı belki daha önce gördün mü bilmiyorum. Araç kumda veya araziye çıkarıyorsun. Olduğu yerde duruyor. Önce bir patinaj çekiyor. Mesela araç çıkamıyor orada. Ondan sonra ona bir titreşim özelliği getirmişler. Araç zıplaya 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 gidiyor.
Salla. <laughs>
<laughs> <laughs> Bizim ülkemizde tamam biraz farklı bir <laughs> varyantta kullanıyorlar. Aracı sokak ortasında zıplata zıplata götürüyorlar da <laughs> aracın yani o özellik şehirde onu zıplatmak için böyle top gibi sektirmek için konulmamış. Araç <laughs> araziye çıktığınızda yarı yolda kaldığınızda ise o konforu versin diye yapılmış diyebilirim. Offroad için yani <laughs> kesin şeysin değil mi? Kararlısın, offroad yapacağız değil mi?
Kesinlikle abi. Offroad'u şahsi olarak çok seven de bir insanım.
Kalırsak orada offroad'u artık <laughs> hatırlatırım ben sana.
Macera almış olur diyelim abi.
Peki. O zaman hazırsan çıkabiliriz.
Abi.
Çıkalım abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada Meridian ses sistemi de koymuşlar araca. Onu da dikkatimi çekti yani. Onu da söylemeden geçemeyeceğim.
Aynen.
Araziye doğru çıkalım artık. Allah izin verirse.
Çıkalım abi. Abi öncelikle burada arazi modları var. Ekranda da değişiyor. Gösterebilirsek. Buradan mesela basınca şu anda ekrandan çamurlu lastik falan diyor.
Lastik geldi.
Program seçildi diyor. Yani gayet güzel bir şık detay. Buradan offroad'a geçelim abi istersen.
İnşallah geçelim. Bismillah. Yalnız Bünyamin, bir şey anlatacağım sana.
Hı.
Ya sen çamur deyince, yol deyince benim aklıma Allah Azze ve Celle'nin insanoğlunun emrine vermiş olduğu binekler geldi. Yani Sad suresinde Süleyman Aleyhisselam kıssasında hatırlıyorsan atları Allah Azze ve Celle Süleyman Aleyhisselam'ın emrine vermiş. Süleyman Aleyhisselam mücahit bir peygamber yani. Savaşları çok seven, cihadı çok seven. Onun da onun için de o zamanın en iyi bineği yani atlar olduğu için atları onun emrine veriyor. Atlar Süleyman Aleyhisselam'ı yani o davasından edeceği bir vakitte bir durumda onları terk ediyor, hayatından çıkarıyor. Allah Azze ve Celle onun için onun emrine rüzgarı veriyor. Yani gece dilediği gibi istediği şekilde istediği yere estiren rüzgarı veriyor. Yani bizim Rabbimizin bizim emrimize vermiş olduğu şu binekler karşısında ona ne kadar teşekkür etsek gerçekten az.
Yani şükretmemiz lazım, hamd etmemiz lazım Allah'a.
Allah'a hamdolsun. Arazi burası Bünyamin iyi sanki, buraya girebiliriz.
Bence de uygundur. Bir deneyelim aracını.
Buraya girebiliriz. Burada batarsak 4x4 arabaya biniyoruz. Bünyamin nasıl batacağım?
Aa bak orada şey de var. Buradan çime alalım. İlerlemeyecek miyiz?
Buradan ilerlemeyelim, belki burada sıkıntı yaşayabiliriz. Yani ceza yeme durumu olabilir.
Ceza yeme olur mu?
Yani çünkü şu anda biz bir yere çıkmadık.
Girelim buraya girer çok güzel olur abi.
<laughs> <laughs> Abi şuraya girmeye cesaret edemiyorum.
Buraya girelim.
<laughs> Clio'daki yaşamış olduğum tecrübeyi bir daha burada tekrarlamak istemiyorum ama <laughs>
Abi kesinlikle ben düşünüyorum bu arabanın buradan geçeceğini.
bence de geçebilir, bir problem olmaz.
Çamını deneyeceğiz abi tabii ki de.
Deneyelim. Hazır mısın Bünyamin?
Hazırım abi. Sabaha kadar buradayız abi. <laughs>
Burada kalsak arabayı sen itersin. <laughs> Önümüzde <laughs> göl olmuş çamurlu bir su.
Ben şimdi de çekiliyorum abi.
Arabayı biraz batırdık ama çok güzel.
Evet Ramazan abi. Yola çıkıyoruz.
Allah'ın izniyle.
Aracımızı yıkadık. Şu an araç kendine geldi.
Evet.
Offroad'dan dolayı bayağı çamur olmuştu.
Yani haydi bismillah.
Aynen.
Şöyle söyleyeyim Bünyamin. Ben ilk girdiğimiz yeri hatırlıyor musun?
Evet.
Orada değil, orası değil. Ondan sonra bir suyun olduğu kısım vardı. Tereddüt ettim açıkçası. Girsek mi girmesek mi diye. Ama gerçekten çok iyi bir performans elde ettik.
Ya kesinlikle 4x4 yani iyiymiş. Onu anladım yani.
Şimdi bak şöyle bir durum var. Orada şöyle bir durum vardı Bünyamin. Su biriktiği için çamur tamamen oturmuştu yani. Açıkçası tekerlekler bayağı bir kayboldu oradan. Ben indikten sonra fark ettim. Aracı bir de yıkayınca fark ettim. Yani çok fazla çamur olmasına rağmen, çok fazla zemin kötü olmasına rağmen gayet güzel performans elde ettik.
Kesinlikle. Abi bu arada yakıtından bahsedelim.
Evet.
Şehir içi 6,7, şehir dışı ise 5,2 diyor.
Evet.
Yani ben de
Ben buna katılmıyorum. Çok özür diliyorum. Ben buna katılmıyorum. Ya bu araç 2.2 bir araç için ben bunun çok doğru fabrika verileri bu herhalde, değil mi? Ya fabrika verileri genelde yanıltıyor.
fabrika verileri.
Üstüne siz 1 koyuyorsanız bence SUV'larda 1.5-2 koymanız gerekiyor. Yani bunu araç şartlarına değerlendirirsek, çünkü çok fazla enerji sarf ediyor.
Bence de.
Bu da yakıt demek.
Abi aracın sürtünme katsayısı 0,30 CD diye geçiyor.
Yani iyi bir değer.
Sürtünme katsayısı demiş olduğumuz şey, yani aracın hareket ederken ki o ilk torkun yüksek olmasıyla yani tekerlekler arasındaki o dinamiğin yani yola karşı koymuş olduğu, üstün gelmiş olduğu kuvvet diyebiliriz. O ne kadar az olursa bu aslında aracın ivmeli hareket yapması. Yani torkunun yüksekliğiyle birlikte arabanın ilk gücünün etkisini arttırıyor diyebiliriz. Yani onun için arabalarda böyle bir özellik de var.
0-100 yapacak mıyız?
Ben 0-100 yapmama taraftarıyım ama istiyorsanız yapabiliriz. Yani bu araç için 0-100, yani 5 de olsa, 7 de olsa, 8 de olsa bu araç <laughs> ben 0-100 için kullanılabilecek bir araç olduğunu düşünmüyorum yani.
Evet, sen bilirsin. Yapmıyorsun.
İstiyorsanız yapabiliriz.
Yapalım. Ya, sıkıntı yoksa yapalım. İyi olur. Çünkü SI 4'lerde çok var da SD 4'lerde 0-100 hiç yok. Neredeyse. Sonunda Ramazan abimizi ikna ettik değerli izleyiciler. Ramazan abi yapmama taraftarıydı ama biz istemedik. Dedik izlesinler, <laughs> sevsinler kanalı diye. Biz de yapıyoruz şimdi inşallah.
Arabanın şimdi 0-100'üne baktıracaksınız ha.
Bakacağız abi.
<laughs> Peki. <laughs> Başla.
Yüzde abi bana.
100.
8,41 salise.
Şeyde kaç? Normal
8,9.
8,9.
Aynen.
Ha, biz ama S modda kalktık. Bir de onun da özelliği var.
Yo, onu da S modda kalkıyorlar da yolumuz biraz eğimliydi ya abi.
Yol ama düze çıkıyordu. Bence çok iyi bir performans.
Bence de gayet güzel.
Gayet güzel. 8.5'i yakalamamış olmamız.
Hemen çıktı yani araba.
<laughs>
Bu araçlar da yani piyasada belirli kişiler tarafından tutuluyor. Ama Range Rover markası Range Rover dendi mi? Yani lükslük, konforluluk ilk akla gelen şeydir.
Evet. Yani evet, belli düzey, yani belli sınıftaki insanlara hitap ediyor maalesef. Bu da kapitalist yani dünyamızın getirmiş olduğu sonuçlardan bir tanesi. Yoksa herkesin bence bu araçlara binebiliyor olması gerekiyor. Ama siz binemiyorsunuz.
Aynen abi.
Normalde orta sınıf bir insan bugün bir Range Rover almaya kalksa veya aynı klas, aynı sınıftan işte Volvo'nun XC40'ı, 60'ı, Q2 3'ler, BMW 3.4'ler ki hiç tavsiye etmediğim bir araç BMW. Bu araçları aldığını düşünün.
Peki BMW'yi neden tavsiye etmiyorsun Ramazan abi?
Onu BMW ile ilgili olan bir konuşmamızda bir konu şey yapmak isterim, yani söylemek isterim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ramazan abi, geldiğin için çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim Bünyamin. Yalnız şeyi söyleyeceğim. Biz normal şartlarda viraja girecektik. <laughs> Baya bir yol geldik, sen de gördün. Viraja giremedik çünkü uygun bir yol yoktu. Artık <laughs> seyircilerimiz haklarını helal etsinler. Başka zaman <laughs> inşallah.
İnşallah ederler ya. <laughs> Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
İnşallah.
Selamünaleyküm.